Arkadaşlar şimdi Ultimate Meksik oyunu oynuyoruz. Ve şimdi oynuyoruz.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bizi takip edin.
Evet.
Videolarımızı beğenin.
Evet.
Farklı oyunlar oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu oyunda güzel bir oyuna benziyor. Çok zor bir atış.
Kimse geçemezdi olsaydı bunu.
Geçemezdi, geçemedi. Hayır. Elma.
Olsaydı bunu kimse geçemez daha.
Amerika ile oynuyoruz.
Evet. Bak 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 şimdi nasıl geçeceğim.
Oo. Adamlar üzerimize de geliyor ha. Biraz bekle bekle bekle. At şimdi.
Tam isabet.
Güzel.
Şuradan geçeceğim.
Etrafından döndür döndür döndür, öbür taraftan dön.
Dur. Tam oldu ya.
Çok güzel bir atıştı. İğnenin deliğinden geçirdi adeta Ömer.
Hı hı.
Oo, gol mü geliyor?
Şöyle benim hareketim böyledir.
Gol. bir sıfır öne geçtik arkadaşlar.
Bak baba kafasında melek tacı var değil mi?
Evet. Melek tacı mı?
O ve
iki. Çok hızlı, çok güzel hareketler. Evet, şimdi salla.
salla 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 salla.
Oo, nereden geçti öyle top?
Şu ortadan geçireceğim. Yeah. Birazcık zor atıyorum baba ortadan geçirmeyi ya.
Geliyor üstümüze, üstümüze geliyorlar.
Birazcık ortadan geçirmeyi zor yapıyorum.
Oo, dışarı çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Geliyorlar yine. Bak burada, bak orada şey var, duvar var.
Hmm, bak senin için yaptım. Baba bunu senin için yaptım.
Tamam hadi.
Aa, reklam yok diyor değil mi?
Evet. Duvar var, duvara çarptırmayacaksın bak, dikkat et, tamam mı?
Hı hı.
Seyircilerin olduğu duvarlar var ya.
Hı hı.
Onlara çarptırmayacaksın.
Tamamdır. Şuradan atabilir miyim?
Heh, atabilirsin.
Şuradan atabilir miyim?
Evet.
Buradan kesin atarım.
Hadi. Oo, headshot. Bak duvara çarpabilir ha. Çarpmadı ve gol oldu.
Evet.
iki sıfır arkadaşlar. Bizim takım iki sıfır oldu.
Evet. Ve baba bak bak baba şöyle yapıyorlar.
Next point.
Dur göstereceğim. Dur göstereceğim birazdan, tamam mı?
Müzik koymamışlar ama bu oyuna.
Hı hı.
Bakıyoruz. Üç atışım var.
Ya pisiye bak, önümüze birbiri geçmiş.
Topu yakaladı.
Dur.
Gibran şey.
Niye acele ettin?
Ya pisliğe bak be.
Kaybettik arkadaşlar.
Şu pisliğin yüzünden biz kaybettik ha. Bak şunun yüzünden kaybettik. Çünkü bir güzel atamıyor.
Topu alacak.
Üf ya.
Yakaladı topu arkadaşlar. Zorlaşıyor gitgide.
Evet. Şu aradan atabilir miyim? Bence atarım. Arkadaşlar bu oyuna birazcık güzel bir tane oyun. Babam da sevmiştir kesin değil mi?
Evet.
P U B G'den güzel mi baba? He? P U B G'den güzel mi?
Ne yalan söyleyeyim? Ne yalan söyleyeyim?
Söyle lütfen.
Yalan söyleyeyim mi?
P U B G'den güzel mi? Lütfen söyle baba.
Bilmiyorum. Sana, sana göre güzel mi?
Bana göre güzel, sana göre?
Sana göre güzelse sıkıntı yok o zaman. Oo, gol geliyor. At, atarsan gol geliyor ve gol.
Baba bak seyirciler şöyle atlıyor, gördün mü?
Gol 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 diyoruz. Hızlı geldik bunda. Oo, hemen attık arkadaşlar. Gol gelebilir arkadaşlar ve gol.
Ve gol.
Headshot. Ardından gol geldi.
Bak baba, Gangnam Style yapıyor değil mi?
İki iki oldu arkadaşlar. Winner.
Değil mi?
Evet.
Gangnam Style.
iki iki oldu. Topu niye kaybettin hemen?
Dur, bu top değil ki baba.
Bak o iki iki kaybettik gene işte ya.
Dur.
Ne bu top değilse?
Aa, havaya fişek gibi bir şey işte.
Hı? Disk, disk.
Disk.
Ne?
Disk, disk.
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 Disk mi? Geliyorlar.
Geliyorlar ve attık. Bak bunun hepsi. Bak bunun hepsi şunun yüzünden oluyor.
Yakaladı topu.
Şu pisliğin yüzünden. Çünkü önümden bir türlü çekilmiyor.
Bak çok hızlı davranıyorsun. Bak iki adam yendi işte.
Baba çok hızlı davranmamız lazım.
Getir bir de ben oynayayım, bir de ben oynayayım.
Yok yok dur. Dur bir kere daha oynayayım lütfen.
Hadi bir kere daha oyna. Kenardan kıvıttır ya. Ha, kıvıttır oradan.
Yok buradan yakalar be.
Kıvırttır, kıvıttır.
Bak burası birazcık zor bir yer.
Ha. Bunu da düz
Bak lütfen bunu da tutsun. Lütfen bunu da atayım.
Kenardan at, kenardan. Bekle, acele etme. Niye acele ettin ya?
Ya, ya. Acele etmeyeceğim bu seferlik lütfen.
Dö- dönder, dönder.
Şereften de atsak olur ama. Ben de çok hatırlamıyorum oyunu. Hmm, birazcık oynuyorduk ama oynattırmıyorlar.
At, at.
Hop! Yeah! Yeah! Bak bu seferlik tuttun.
Gol gelebilir, gol gelebilir.
Hadi.
Nasıl bir disk atış ya.
Hmm.
Topu kaybetti yine Ömer.
Evet. Ama baba tam da gol geliyordu.
Sonunu, sonunu beceremedin. Adam iki sıfır öne geçti. Sen niye böyle riskli hareketlere giriyorsun?
Yaptı.
Kenardan böyle çevirttirsene oğlum.
Hep mi?
Kalıbına
Onu zor durumlarda yapacağız. Zor.
ayıp lan sana. Şunu yapacak leyin yoksun işte ya.
Ya. Arkadaşlar bu kayıyor be.
Al oğlum. Tamam biz de artık.
Yaptım. Yeah, attım be. Yeah.
Gol. Zor da olsa Ömer golü attı.
Birazcık zor olur ama. Bence de. Bunu aslında ben atmadım ha. Ekrem bize yardım etti. Biliyor musun?
Hmm.
Ekremciğim aferin sana yardım ettiğin için.
Crazy ve gol oldu.
Ya bak gördün mü? Ay, baba gördün mü, Ekrem yardım etti. Ekrem aferin sana.
Evet, bazen yapıyor böyle. Kenardan at, kenardan at, kenardan at.
Bence buradan tam oldu.
Al.
Yani.
Adam attı. iki bir oldu. Kenardan at dedim sana.
Bak.
Niye riske giriyorsun?
Böyle atabilir miyiz? Atarız. Böyle atar mıyız? Atarız.
Ne bok atarsın.
Eb. <laughs> Eb dedim.
So close. Arkadaşlar, bu oyunumuz da böyleydi arkadaşlar.
Ver ver. Evet. Ve bu kadar.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım lütfen.
Bye bye. Evet. Evet. Evet.